Abla, ne yazmış mektuba rahmetli?
Veda etmiş Sacide. Yalnızca veda.
E zamanı da etseymiş canım o da. Seni bu kadar üzdükten sonra. Aman neyse canım, boş ver.
Sacide, onlar ne öyle?
Ya sen o kadar düşündün, çiçek toplattın. Adam bunları kapının önüne koymuş böyle çöp gibi. Ben de aldım geldim, yazık günah. Demek ki bu adam da babası gibi kadir kıymet bilmiyor.
Kokusu dokunmuştur belki de. Hı.
Günaydın.
Aa harika, hoş geldin.
Hoş buldum. Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de.
Hızlı dönmüşsün sahalara, özledin galiba duruşmaları.
<laughs> Ya sorma.
Hakikaten onlar ne ya?
Bunlar öyle birkaç eski dosya. Onları tarattım da inceleyeceğim. Ailevi.
Peki, kolay gelsin.
Sağ ol sana da. Eşref Anadolu ajan değil masum çıktı. Vatan hainliği suçlamasıyla idamı istenen Eşref Anadolu'nun bahsi geçen suçlarda iştiraki olmadığı anlaşılmıştır. İdam cezasının infazı için nakledilirken kaçan Eşref Anadolu, jandarma tarafından vurularak hayatını kaybetti. Masum olduğu ölümünden aylar sonra anlaşıldı.
Hiç yaşlanmayan, yüz otuz yaşında bir adam. Sevmiş, sevilmiş, sonra sevdiklerini bir bir kaybetmiş, yaralı ve yalnız bir adam.
Geçmişe ait hiçbir yerde bir fotoğrafı bile yok. Ne bir okul kaydı ne bir diploma, hiçbir şey yok. Sonra ne hikmetse birden iki bin on beş yılında bir şirket kuruyor. İşte ilk kaydı bu zaman. Ondan öncesinde yok yani, sanki yaşamamış.
Aa, yine mi yeri değişiyor onların? Ablacığım sen de amma taktın bunlara ya.
Aa, bunu sakın kimse oynatmasın yerinden, tamam mı?
Sen yok musun sen?
Niye? Ne yapmışım ki ben?
Ya adam bizim çiçekleri böyle sokağa attı diye sen de inadına yapıyorsun değil mi? <laughs> Ama iyi düşünmüşsün vallahi. Utansın biraz canım.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
İyi akşamlar canım.
İyi misin?
İyiyim hala. Yorgunum öyle biraz. Kemal dönmedi mi hala?
Hiç haberimiz yok.
İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin damat.
Ee, kapı açık kalmıştı. Haber vermek istedim. Dikkatli olun lütfen. Afiyet olsun size.
Kemal Bey, oturmaz mısınız? Buyurun. Artık sabah akşam beraber yiyeceğiz yemekleri. E, hep beraber yaşıyoruz sonuçta. <laughs> Tabii isterseniz.
Tabii. Memnun olurum.
Eh, afiyet olsun o zaman.
Bugünkü sürpriziniz için çok teşekkür ederim Kemal Bey. Mektubu diyorum.
Rica ederim. Okudunuz mu?
Bu mektup size nasıl ulaştı sorabilir miyim?
<coughs> Babamın bir emanet kasası vardı da onun içinden çıktı.
Hmm. Hmm. Peki başka şeyler var mı o kasada? Fotoğraflar var mı? Annenizin fotoğrafını merak ediyorum mesela ben.
Ben bir su vereyim.
Kemal Bey iyi misiniz? Yemeği mi beğenmediniz?
<laughs> Estağfurullah, çok güzel. Sadece <clears throat> benim bir telefon görüşmem vardı da onu yapmam gerekiyor.
Ama sonra gelin olur mu Kemal Bey? Çok güzel yemekler var.
<coughs> Sağ olun, bu kadarı gayet yeterli.
Bence net beğenmedi yemekleri.
Aa, ay kurban olsun o benim yemeklerime.
Ondan değil. Lavantadan rahatsız oldu bence. Evet. Babasında çünkü alerjisi vardı böyle.
E, babasında var diye illa oğlunda da olması gerekmez ki hala.
Bilmem Zeren, sen ne düşünüyorsun? Bu alerjiler babadan oğula geçer mi?
Yani olabilir ama
Yüzde yüz olur diye bir şey yok.
Hı. Ben yemeyeceğim. Afiyet olsun size.
Ne oldu hala?
Hmm. Ya ablam o yüzden bize lavanta toplatmış. Ay gitti özellikle de oraya koydu ha. <laughs> Adamın hani alerjisi var mı yok mu öyle kontrol etmek için.
Babasından soramadığı hesabı böyle böyle oğlundan soracak demek ki.
Ay anne ne kadınsın ya.
Aa harika.
Harika.
Artık her şeyi bir temize çekme vakti geldi sanki hala.
Ne gibi?
Kemal'i bu eve aldın çünkü onunla kavga etmek istiyorsun. Ona bu dünyayı dar etmek istiyorsun. Kemal intikam almak için buraya geldi diyorsun ama ondan intikam almaya çalışan sensin gibi.
O adam mı dolduruyor seni böyle?
Hayır tabii ki. Kendim görebiliyorum, düşünebiliyorum ya hala. Hatta bugün küçük bir araştırma da yaptım.
Ne araştırması?
Hani Eşref vatan hainiydi. Ajandı. Onu ihbar etmiştin, pişman değildin.
Evet.
Hala niye gerçekleri saklıyorsun? Eşref masummuş. Ölümünden sonra aklanmış. Yani sen hata yapmışsın. Şimdi de geçmişinle yüzleşmemek için Kemal'e saldırıyorsun. Eşref'le olan derdini Kemal'le çözemezsin ki hala.
Öyle mi? Kim bu? Söyle bana kim bu? Kim bu? Kemal mi Eşref mi?
O günden sonra da bir daha hiç yaşlanmamış. Yani aradan yıllar geçse de o hep vurulduğu günkü gibi görünüyormuş. Yıllar boyunca hiç yaşlanmadan, değişmeden.
Şimdi anlıyor musun benim için ne kadar zor? Delirdi demeyeceğini bilsem o Kemal değil o Eşref derim ben sana. Sesi, gülüşü, yürüyüşü, konuşması Allah'ım delireceğim yani. Göğsünü açsam sanki şurasındaki yara izini görecekmişim gibi o derece yani.
Yara izi.
Harika.
Bu yara nasıl oldu Kemal? Ne zaman oldu?